Sabahtan belli temizlik yapıyorum. Görüyorsunuz. Tek tuş götlerini geliyor burada. Çay kırıntıları, yemek kırıntıları. Bıktım usandım. Ama ben ne yapacağım? Onu getirttireceğim. Çünkü o odanın orada ne kadar pislik eşya varsa hepsini attıracağım ona. Bir gün kalacak bende. Buyurun efendim. Aurora'yı aldım yelek, yağmurluk. Kızımın şeyini de yıkadım. Turuncu olan elbisesini görüyorsunuz. Buraları düzenledim efendim. Bunlar tasmalar köpeklerimin. Ondan sonra bunlar da Gündür'ün getirdiği oyuncaklar. Bestami burada olsaydı zaten ikisi. Birisi şunu çekerdi. Birisi de sündürmece oynuyorlardı ya. Bunlar lifler. Telefonluk. Bu araba Allah izin verirse çıkarsa ne zaman çıkar bilmiyorum da. Arabaya takılan şey hani böyle takıyorsunuz ya. Evet burayı. Ha bu da masa örtüsü efendim. Şu da masa örtüsü. Bunu da şeye sereceğim. Bu da keselenmem için. Keselenmem için. Bu da kese. Bunlar da birisi Aurora'ya, birisi Bestami'ye. Bunu da arkana alıyorsun. Şöyle keseliyorsun. Bununla da lifliyorsunuz. Bu da masa örtüsü. Masa örtüsünü ne yapacağım? Ha pardon, masa örtüsü değil bu. Yanlış oldu. Şu herhalde. Aha. Şu. Şu masa örtüsünü de ne yapacağım? Oturduğum laptop var ya. Oraya onu kaldıracağım. Ondan sonra bir yere asacağım. Şey yani bir yere sereceğim. Öyle. Burada da zaten boş besteler var. Kovuşturma yeri olmadığına dair. Boş besteler yazmışım ama her gün kovuşturma yeri olmadığına dair boş besteler geliyor. Mahzene kaldırdım, arşive. Günü gelince görüşeceğiz beste sahibi, sahipleriyle. Ondan sonra burayı da düzenledim. Evet, Gündür gelirken bunu da bana getirmiş böyle. Telefon ayaklığı. Buraları da düzenledim. Görüyorsunuz değil mi efendim? Dağınıklıklar gitti. Heh. Ya. Ondan sonra ne var burada? Burada kahvem var. Kahveyle şimdi Nesli içeceğim. Yiyeceğim. Burada komili ıslak mendil var. Ondan sonra burada kim var? Kraliçem var. Kraliçemin yatağı burada Bestami ile birlikte. Ama orada yatıyor. Olsun. Kurban olsun annesi.
Burada efendim bunu da Günnur getirdi. Şuraya mesela oturduğum zaman ne yapıyorum? Çay, kahve içtiğim zaman siliyorum hemen şöyle. Güzel bir şekilde efendim. Evet, görüyorsunuz değil mi efendim? Ya. Bir de şöyle gelelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Bıktım usandım ondan. Geliyor burada her şeyimi kırıyor. Her şeyimi. Evet. Başka nereye gidelim? Burayı gezdik değil mi efendim salonu? Evet. E bu da Suzan'la Suzan'a bulduğum manti. Aldı götürdü Amerika'ya. Bakınız efendim çöplere bakın. Daha içeriden odadan çıkacak olan çöpler var. Burada kaç tane spor ayakkabısı varsa hepsini attım. Hepsini attım. Buyurun mutfağa. Bıktım çay kırıntılarından. Bilmem neyden. Diş macunlarım, fırçalarım efendim. Bunu da Günnur getirmişti efendim. Böyle bazen bunun içinde yemek yiyorum. Yani burada kahvaltı falan yapıyorum, evet. Görüyorsunuz efendim. Ha? Yani bulaşıklar, perde. Ondan sonra burada ne var? Nescafe'm var, süt tozum var, yağım var, limon suyum, tomurcuk çayı. Bunu muhakkak alın, deneyin. Çay demlediğiniz zaman içine koyun. Çok güzel oluyor efendim. Bakınız, tomurcuk çayı çok güzel olur. Yani burada da kayısı, kayısı çayı var burada. Aşağıdaki de Lipton. Ondan sonra burada çöp poşetleri, lavabo açıcı. Ondan sonra burada çaylarım, salçam, kırık zeytinim, yeşil turşum. Oh, havada mis gibi vallahi ne güzel. Yani onunla mı uğraşacağım? Neymiş efendim? Yok şöyledir de. Dolabı bile sildim ayol. Dolabın. Dolabı. Kombiyi sildim. Tuvaleti defalarca kez cifledim, terlettim, terledim. Öyle mi olur ya? Pislik, kudubet. Çamaşır yıkadım efendim. Ne kadar görüyorsunuz değil mi? Havlularımı şuraya serdim. Ha. Yani. Görüyorsunuz. Daha ne yapayım? Onun peşinde mi koşacağım? Bana ne faydası var onun? Zarardan başka. Ya şuraya gireceğim ama giremiyorum çünkü çok pis kokuyor. Çok pis kokuyor, çok. Ha bu düğüyü de bozdu.
Bir de valizleri de almış getirmiş buraya. Nerede, ne bulsa getirip atıyor buraya. Sanki burası kiler depo. Siktir git lan. Bir daha gelme. Bir günlüğüne gelecek, burayı boşalttıracağım ona. Attıracağım bunları. Kendisi getirdi bana bunları. Buraya doldurdu. Evet efendim, bu da vestiyerim. Görüyorsunuz ne kadar güzel benim e, şeylerim. Onun da e, sporları vardı, attım. Onunla mı uğraşacağım? Bunlar da benim spor ayakkabılarım. Bunlar benim karlı. Karlı kayın ormanında yürüyorum geceleyin. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ya tertemiz. Hah. Tükür yala. Temizlik malzemesi bırakmadı bana. Götünde dolaştırıyor beni. Pislik, sonra diyor ki temizim diyor. Tek dışı çok merak ediyorsan kendi evine al lan. Buğra mısın nesin? Kaç saat sürdü zaten benim temizliğim. Evet efendim. Kahvem var burada biliyorsunuz. Oh ne güzel. Yanında da ne var efendim? Nestik. Gofret türü. Onu da yiyeceğim kahveyle. Ondan sonra e burada tabii ki kraliçem var. Aruşka. Ha bir de size e, şunu göstermek istiyorum efendim. Hani diyorlar ya bazıları benim için. Mıncom'un solisti. Bakınız efendim, doksan birde yapmış olduğum albüm. Ben boş bir insan değilim. Albümü çıkarttım. Görüyor musunuz? Ha. Satmadı. Çünkü hep böyle sanat müziği okumuştum. Yani Zümrüt solistim çıkartırsa but satar. Sibel Baysal bebeğim on altı eserden e, on altı eser okumuşum. Evet görüyorsunuz. Ama şimdiki çıkartacağım single hit olacak. Daha zaten koptum bu gecenin şeylerine girmeden. Bunlar da panolarım efendim, görüyor musunuz? Pano. Ben resim sevmiyorum duvarda. Evet, bu da benim bilmem kaç sene önceki halim efendim. Şöyle göstereyim. Biraz resim lekelenmiş ama görüyor musunuz efendim? Aa, yürüyen kuyumcu diyerekten. <clears throat> Böyle dualar var işte. Bugün Allah için ne yaptım? Vallahi temizlik yaptım. O dümbük teklişin e, temizliğini, arka şeyini. Burada da efendim dua var. Görüyorsunuz. Burada da laleler için biliyorsunuz bir şey var efendim. Yani bu da Adana'da ilkokula giderken öğretmenimden izin almıştım. Daha kaç yaşındaydım? İkiye falan gidiyordum. Bana vermişti. Hala duruyor bayrak burada. Bu da efendim bayrak. Görüyorsunuz değil mi efendim? Öyle işte.
Evet. Başka nereye gelelim? Ha, şuraya gelelim. Burada da böyle çiçek var. Ayna var. Yine ayna var. Ayna var. Yine çiçek var. Burada da oturduğum yer efendim. O tahtaları ne için koydum? O tek dışa bir ebedi kokulu yeni açladığında hemen götüreceğim. Buradan götüreceğim. Hah, ebedi kokulu yeni açlasın o. O tahtaları ona lazım olacak. Bıktırdı beni. Bıktırdı. Ev dediğin, temizlik dediğin böyle olur. Ben onun arkasında mı gezeceğim? E burada klimam var. Bunu ben şey yapmıyorum efendim, kullanmıyorum. Burada güzel bir pano var. Görüyorsunuz. Evet efendim. Burada da güzel pano var. Yani. E biliyorsunuz köpekleri ben çok severim. Yani burada var. Bir de şurada yattığım yer var biliyor musunuz? Odaya attıracağım, boyattıracağım o yatak odasını. Burada da var biliyorsunuz değil mi efendim? Köpekler. Görüyorsunuz değil mi? Ya ne kadar güzel. Evet, ne yapıyoruz efendim? Tabii ki Sibel Baysal bebeğim. Eski albümü ve ev turu Sibel Baysal'ın önce Allah sonra Sibel Baysal'ın malikanesi efendim. Her ne kadar icralık olursa olsun. E boş besteler efendim, kovuşturma yer olmadığına dair. Gidiyorum, yazıyorum, yazıyorum, boyuna geliyor. <laughs> İnşallah efendim şöyle bir albümde görürsünüz. Gerçi albüm kalmadı ama single çıkartacağım ben. Koptum bu gece olacak efendim. Evet, sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Şurada da bir şey dikkatimi çekti. Şurada Perihan Savaş'a benzemişim. Hala da benzerim göz yapım olarak. Şurada da Bülent Ersoy efendim. Zamanında Hoşdere Caddesi'nde çarka çıkarken altımda kırmızı hatchback Mazda varken ben kolye çıkarken normal aileler gelip Bülent Hanım imzalı resminiz var mı diye beni öpüyorlardı. Şurada altta. Burada da Perihan Savaş. Burada da Perihan Savaş. Gördünüz mü efendim? Hadi öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Ay. Şöyle kapatalım değil mi efendim? Evet, inşallah koptum bu gece yazacak orada. Sibel Baysal koptum bu gece. Hadi öpüyorum, kendinize iyi bakın efendim. Bu arada kanalıma BaysalTV'ye abone olmayı, zil, bildirim zil sesini e, açmayı unutmayın ki desteklerinizi bekliyorum. Görüyorsunuz ki ne her gün yayınlar yapıyorum. Kim benim kadar yayın yapıyor? Ha? Attığım adımı sizlerle paylaşıyorum. Rica ediyorum efendim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim.